Evet. Sezon 11 ZED. ZED öğretici, combolar, build'ler, rünler, Zed'e karşı nasıl oynanılır? Fight'larda nasıl oynamalıyız? Hepsini bu videoda anlatıyorum. Şimdi az sonra rünleri göstereceğim. Rünlerden sonra şey var. Görüntü ayarlarımı bilmek isteyen arkadaşlar için direkt antrenman moduna geçince göstereceğim. Ondan sonra combolar, build'ler vesaire hepsini anlatacağım. Şimdi hemen burada rünleri göstereyim. Girdiğim rünler. Şimdi öncelikle niye bu kadar kasıyor? Evet. Electrocute arkadaşlar ve Conqueror biliyorsunuz. Her matchup'ta Conqueror alınmaz ya da Electrocute alınmaz. Öncelikle kan tadı girmemizin sebebi Kızart'la birlikte çok uyumlu olması. Şimdi siz adama Q atıyorsunuz. Üstüne adamın canı da gidiyor. Yani uyumlu bayağı. Z99 da alıyor. Görmüş olabilirsiniz. Yani mantıklı. Çok mantıklı. Direkt bu şekilde kullanabilirsiniz. İkinci, biz artık Umbra kılıcı almadığımızdan dolayı itemlar değişti biliyorsunuz. Artık Zombie Ward almamıza gerek yok. Yine en mantıklı burada koleksiyon oluyor. Ravenous Hunter nerf yedi. Zaten alınmaz, mantıksız. Bunu zaten almıyoruz. Bu da bir ara nerf yemişti. En mantıklısı Ultimate Hunter. Dakika dakika, özür dilerim. Level 16 civarı. Civarı ne? Level 16 <laughs> olduğunuzda 25-20 saniye falan filan oluyor ultiniz. Bayağı iyi yani. Sürekli ulti spamlıyorsunuz. Onun dışında ikinci yücelik, pardon büyücülük, yücelik arkadaşlar. Yücelik girmemizin sebebi yani mantıken aslında burada en iyi yücelik olur zaten. Yücelik alıyorsunuz ve ben burada bakın 8 ability haste veriyor. Bunu aldığınızda direkt oyunda 7 CDR'la başlıyorsunuz. 7 oluyor bu, 8 yazıyor ama normalde 7 olacak işte. Yani 8 ama 7 CDR oluyor yani. Demek istediğimi anladınız. Bir de yücelik giriyorsunuz. 5 CDR veriyor. 8 level'da ve 5 ve 8 level'da. Yani 13, pardon, 10, 18. Bu ikisi 18 yapıyor. Üstüne bir de Ionia botu alıyorsunuz. 38 oluyor. Bir de o sırada zaten işte Mythic item'ınızın işte Caulfield çekicini aldığınızda 48 oluyor arkadaşlar. Bir de Prowler's Claw'u bitirdiğinizi düşünün, 58. Yani çok broken. Yani ne kadar CDR'a denk geliyor bilmiyorum ama ya 29 falan olması ya da daha fazla 33 falan olması lazım. Pek emin değilim, hatırlamıyorum. Electrocute ürünleri bu şekilde arkadaşlar. Ben böyle giriyorum. Şimdi Conqueror'a gelecek olursak Conqueror'da pratik zeka klasik biliyorsunuz. Zafer ya da Overheal'mış. Bilmiyorum. Hiç girmedim bunu. Sadece Yone'ye falan alıyorlar diye biliyorum. Bunu girebilirsiniz. Bunu girecekseniz speed atmanız gerekiyor. Çünkü mesela yani saldırı hızı veriyor mantıken. Eğer karşıda CC çok fazlaysa bunu kesinlikle girin. Hatta üstüne bir de şey alın.
Adı nedir? Mercury botu alın. Çok broken abi. Gayet harika. Ama split atıyorum ben, wave pushluyorum diyorsanız bunu alabilirsiniz. Ama yine de bunu alın. Eğer CC'leri yoksa bunu alın. Son darbe girin. Ulti patlamanızda falan uyumlu oluyor. Gayet okey. İkinci Domination giriyorsunuz. Şimdi bunu girmemizin sebebi Electrocute olmadığından dolayı burst'ünüz az oluyor. Kan tadılık zaten kızart da yok. Gerek yok. Bunu girmek daha mantıklı. Ultimate Hunter yine klasik. Bunda iki tane AD giriyoruz. Armor ya da MR karşıya göre. Şimdi neden yücelik yok? Mesela yani hem yücelik yok. Biz niye burada CDR girmeyelim ki? Falan diye olabilir. Çünkü buradaki olay burst atmak. Tabii ki burst atmak, char burst char'ı ama yine de biz Conqueror girmemizin sebebi basic ataklarımızı, yani o matchup'ta mesela işte Sylas matchup'ında basic ataklarımıza ihtiyacımızın olması. Yani adamları skill'lerimizle öldüremeyeceğiz. O yüzden basic ataklarımıza ihtiyacımız var. CDR'lık bir durum olmadığından yine AD giriyoruz. Bu şekilde Conqueror üründe böyle. Şimdi antrenman moduna geçiyorum. Hemen orada görüntü ayarlarımı da göstereceğim.
Minions have spawned.
Evet. Şöyle oyun sesini kısalım birazcık. Şöyle sesler de kapalı. Şimdi hemen şeyi göstereyim. Görüntü ayarlarım arkadaşlar. Çözünürlük bu şekilde. Bu ikisi açık, bu ikisi kapalı. Çevre kalitesi full, karakter kalitesi full, efekt, gölge kapalı. Karakter Unking artık karakter ana hatlarıydı sanırım. Bunlar da açık. Bu şekilde. Normal ping içinde bunu kullanıyorum. Hareket öngörme en mantıklısı. Onun dışında bu şekilde. Şimdi şu şekilde şunları yapalım. Şimdi beyler, build'lerden bahsedelim. Şimdi öncelikle benim fix build'imi söyleyeyim. Benim fix build'im bu şekilde. Bakın 88 CDR'ımız var. Level'ımı atlamadım, atlatmadım. 18 level yapıyorum kendime. Hemen bir de blue buff aldık mı? Geldik buraya. 108 CDR 52'ye eşit. Hemen ben ne demiştim? Seri bir şekilde yaptığınızda 48 CDR. Blue buff'ı saymıyorum. Neden 48 oldu? Tamam, 20 buradan geliyor. Yücelik var. Ah, beynim yanıyor ya. Beynim neden yanıyor? Ha tamam oğlum, Ionia bot almamışız lan. Tamam. Yüceliği saymazsan 58 oluyor. Bir item'da. 40, 38, 37 tarzı bir şeye denk gelmesi lazım. 35 de olabilir. Ya bu şekilde. Hemen build'im bu. Şimdi neden böyle bir build yapıyorum? Şimdi arkadaşlar öncelikle Prowler's Claw diğer mythic itemlara göre. Şimdi Rust Blade zaten size CDR veriyor. CDR'e ihtiyacınız var mı? Yok abi. Lethality 18 veriyor. Prowler's Claw 21 veriyor. Üstüne 20 lethality, 20 ability haste veriyor. Bu zaten yeterli bir sayı. 60 atak damage. Atak damage'i geç zaten. 5 atak damage çok farkı yok. Ama bunun verdiği özellik hiçbir item'da yok arkadaşlar. Bu çok ayrı bir şey. Bu ekstra bir flash gibi düşünün bunu ve siz kendi damage'i var abi bir de. Basıyorsunuz ve kendi bir hasarı var bunun. O yüzden daha mantıklı ama her matchup'ta, her oyunda alınır mı? Alınmaz. Birkaç matchup'ta Eclipse almanız gerekiyor. Mesela karşınızda Rumble varsa bunu almanız lazım. Daha tank şampiyonlar varsa Eclipse almanız daha mantıklı olur. Ama ondan sonra işte Black Cleaver falan filan almanız gerekir. Çünkü CDR'ınız olmaz. Bu riskli. Bu build'de hemen ikinci item Header alınıyor. Neden Header alınıyor? Şimdi ben çok speed atan bir oyuncuyum. Mesela hemen gittim burada bot wave'i aldım. İşte artık oyun dakika 15-20'yi geçmiş. Hemen gidiyorum buradaki Krug'ları alıyorum. Hemen gidiyorum red varsa red'i alıyorum. Mesela gidiyorum hemen ne bileyim işte Crab'i alıyorum. Mesela bir şey yapmıyorum, fark ettiniz mi? Ben wave'i aldım. Gittim bunu aldım. Sonra gidip de mid wave'ini almıyorum. Çünkü benim takım arkadaşlarım ne yapacak? Anladınız mı? Bunu aldım. Gittim buraları aldım. Örnek veriyorum. Sonra gidip karşı jungle'a bakıyorum. Ama sizi aynı zamanda coverlayacak birisinin olması lazım. Sizi coverlayacak biri lazım. Yoksa visionsız ortamda bir de ölürsünüz. Bu şekilde item'ın olayı bu. Artı alan hasarınızı arttırıyor. Bildiğiniz çok broken yani bence. Şimdi üçüncü item Serylda. Şimdi Serylda yerine Dominik de olabilir. Ama last patch biliyorsunuz Dominik nerf yedi. Atak damage'ı düştü. İşte gold'unu arttırdılar. Hem Serylda bir de 3200 gold'a düştü. Ama en mantıklısı bence Serylda almanız. Hem Serylda aldıktan sonra Edge of Night alıyorsunuz canınız artsın diye. En son Collector Burst'ünüz olsun. Daha çok tek atın. Hatta ben çok iyi bilirim. Şimdi komboyu da göstereceğim. Collector sayesinde şu komboyla ben late game'de sadece şu komboyla birine one shot attığımı biliyorum. Çoğu oyunda. Yani o hareketi gösterdim şimdi ama yine bahsedeceğim. Ya bu build bu şekilde. Eclipse build'i yapacak olursanız Eclipse aldıktan sonra Black Cleaver almanız lazım. Şu şekilde bir kere yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız CDR'ınız çok düşük oluyor. Ama bu yine güçlü değil bence. Güçlü değil bu. Daha çok tank ise karşısı bu şekilde build yapabilirsiniz. O zaman güçlü olur. İşte ondan sonra gittiniz ne bileyim Serylda almanız gerekiyor mesela. Bundan sonra Serylda çekeceksiniz. İşte bu item'ı almanız gerekir. Bunu almanız gerekir. Bu build'i ben size söyleyeyim mi? Bu build Diğer build late game'de daha güçlü. Bu daha tank fark ettiyseniz. Çok fazla canı var. Hatta bunu yerine bir de Edge of Night aldınız, canıma bakın. 3K canım var abi. Assassin oynuyorum. Yine okey. Bu şekilde build kullanın. Başka build yapmanıza gerek yok. Yok Duskblade'dir işte. Yok Youmu'dur falan filan. Dünyanın en useless build'iymiş bu metada. Sezon 10'dan bahsetmiyorum. Sezon 10'da gayet güzeldi. Ben şimdi sadece Prowler's Claw'u alıyorum. Komboları bahsedeceğim şimdi kombolardan. Şimdi beyler, Laning'de biliyorsunuz. Şunu ben bir yok edeyim abi. Laning'de mesela W kombosu yapacaksınız. W bakın adamın içine atmak yerine bakın Q tutmadı, görüyor musunuz? Bakın Q tutmuyor. Bunun yerine W yana atın. Yana atın W. Ping'im birazcık fazla ama fark etmez. W yanına atın. Mesela W bir de adamın arkasına atarsanız aranızdaki range kısalacaktır. Ya, mantıklı olmaz. Hatta arkasına atacağım diye adamın içine atarsınız, yine Q'nuz kaçar falan filan. Uğraşırsınız abi. O yüzden en mantıklısı ya sağ ya sol, çapraz bir şekilde bu şekilde atmak. Aranızdaki mesafeye bakın. Bakın. Hatta bir de şöyle olduğunu düşünün. Ya gayet mantıklı bir trade biçimi. Bu şekilde yaparsanız en mantıklı trade bu şekilde atılır. Laning'deki kombolara gelecek olursak. Şimdi karşısı Syndra oynuyor. Orianna oynuyor. Şimdi Orianna'ya karşı oynamak çok zor aslında. Şimdi Syndra karşıdır. İşte Orianna, iki şampiyonu vereyim. Yapacağınız en mantıklı combo, flashları yok ise şu komboyu yapmanız lazım. Bu komboyu yaparsanız Syndra'nın kombosu QE dışarı, yani arkaya doğru combo yaparlar ya. Hemen yana geçersiniz falan filan. Flash'ınız varsa da yapabilirsiniz. İşte ne bileyim. Hemen bir daha göstereyim. Hemen flash attınız. Şöyle yaptınız. Daha güzel gözükmesini istiyorsanız kombonun. Şöyle yaptınız. Hemen flash attıktan sonra W ile R'ye aynı anda basıyorum bakın. W ile R'ye aynı anda basıp tekrar W'ye dönüyorum. Bunu daha hızlı yapın. Bakın. Geldim. Pardon, flash atamadım. Hemen geldim. Yo, yine yapamadım. Niye yapamadım? Bir daha deneyelim. Ulti attım. Flash attım. Bu şekilde daha güzel gözükür. Ama şu gölgenize bir daha dönemezsiniz. O yüzden fantezi birazcık bu. Yine de yapmanıza gerek yok. Bu şekilde daha mantıklı. Böyle yaparsanız daha iyi. Şimdi onun dışında normal işte ulti attınız, basic ataklarınızı, en sonunda WQ çıkardınız. Böyle combo da var. Bunu da yapabilirsiniz. Bu gayet klasik bir combo. Hayır da yapabileceğiniz combo. Çünkü riske girmemek en mantıklısı demek istiyorum. Seri kombodan bahsedecek olursak şöyle seri bir combo yapabilirsiniz. Hemen şurada da göstermek istiyorum.
Hemen hemen yana bir şekilde de yapabilirsiniz. Seri bir combo. İşte geldiniz, öne doğru yaparsınız. Size kalmış ama bu komboyu yapacaksanız adamın flash'ının olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Flash yoksa yapın bu komboyu. Ya da dash'i yoksa, yani atlayamıyorsa, Nidalee falan filan o tarz şampiyonlar değilse bu komboyu yapın. Onun dışında Prowler's Claw'la alakalı bir şeyler göstermek istiyorum. Şimdi şu komboyu biliyorsunuz değil mi beyler? Bu komboyu biliyorsunuz. Çoğunuz bunu ZX Smurf'tan öğrenmişsinizdir. Mesela bunu gidip Ela Stylish yapar mı? Yapmaz. Çok nadir yaptığını gördüm ben. Bunu en çok Aziz yapar. Bu komboyu biliyorsunuz. Şimdi bunun yerine flash atmak yerine arkadaşlar bunu basarsanız daha çok damage çıkıyor. Hemen şuradan gösterelim mi? Aynı şey. Sadece yer değişti. <laughs> Şimdi Electrocute'u bekliyorum. Geldi. Şimdi beyler. Bakın. Kaç vurdum? 915 vurdum. Electrocute'u bekliyorum. 915. Burada yazıyor.
What I have done.
915, 1206. Aradaki farkı gördünüz. Olay burada. Üstüne flash'ınız da duruyor. Böyle combo yapabilirsiniz. Mesela adama ulti başlamak istemiyorsunuz. Ulti atmak istemiyorsunuz. Hemen şunu yapıp basic attack, yani pasifini vurduktan sonra falan filan yapabilirsiniz. Ama kötü bir yanı diyelim.
Things
Kaçacak yeriniz olmayabilir. Çünkü yani böyle yaptınız. Ulti gölgeniz bakın burada kalıyor. Ulti gölgeniz burada kalıyor. Yani geri çıkabileceğiniz pek bir şey kalmıyor. Flash'ınız olabilir, çıkabilirsiniz falan. Ya bu şekilde mesela birini kovalıyorsunuz. Burada minyon var. Hop buna vurdum. Pardon, niye ulti atamadım? Mesela hop buna vurdum, hemen buna ulti attım. Gittim buna combo yaptım falan filan derken. Bu şekilde şeyler yapabilirsiniz. Böyle kombolar var. Mesela fight'ta Drake fight'ındasınız arkadaşlar. Şunu öldürelim. Öldüremiyorum. Şimdi Drake fight'ındasınız.
wasted.
İşte burada adam, karşı takım falan var. Burada Nautilus sizi blokluyor. Nautilus'a geldin abi. Tamam mı? Ulti attıktan hemen sonra komboyu bu şekilde AD carry yapabilirsiniz. Hemen seri bir şekilde göstereyim. Bakın hop tak. Bunu Laceration yapıyor. Ondan görmüş olabilirsiniz. Bakın tak. Tak. Anladınız mı? Bu da çok mantıklı. Bunu fight'larda kesinlikle yapın ama pozisyonu bulmanız. Yani gidip bunu bir Leona'ya falan yapmayın sakın. Yani bu Leona, gittiniz Leona'ya ulti attınız falan yapmayın. Direkt CC chain'den çıkamazsınız. Öyle bir pozisyonunuz olmaz.
Onun dışında burada bu adam midleri, tamam mı? Bu midleri, bu AD carry'leri, supportları burada duruyor. İşte top lane'leri buraya, top lane'leri işte buraya zone'luyor falan filan derken bakın siz şuradasınız ya da şurada bekliyorsunuz. Hop geldiniz, buna vurdunuz. Gittiniz, buna ulti attınız. Burada flash'a dışarı çıktınız. O sırada W'nuz geldi. W'yu buraya bıraktınız. Tekrar buraya döndünüz. Zone'ladınız. Force'ladınız. Devam ettiniz. Devam ettiniz. Adamlara beyni allak bullak oldu. Direkt umurlarında kalmadı. Seni arıyorlar. Ve o sırada senin 4 takım arkadaşın var. Supportları AD carry'yi korumak isteyecektir. Yani siz burada 1v3 atmış gibi bir şey oluyorsunuz. Bir zahmet takım arkadaşlarınıza jungle ve top ile ilgilensin. Hemen seri bir şekilde göstereyim. CDR'ımı kapattım bakın. Ionia bot alayım bir de şuradan. İşte bir tane de ne alayım? Şunu aldım. Bir tane de bundan aldım. İşte dakika o orta mid game tarzında. Burada bekliyorsunuz abi. Hop geldiniz. Ama benim skill'lerim full. Şöyle flash attınız, çıktınız, bakın W'm döndü bile. Hemen geldiniz böyle işte bu şekilde, anladınız mı? Bir daha E vurdunuz. Beyinleri allak bullak oldu. O sırada Drake aldı takım arkadaşlarınız derken bu şekilde combo yapabilirsiniz fight'ta. Ama unutmayın ki karşıda CC varsa çok dikkatli olmanız lazım. Karşıdaki o CC şampiyon mesela Rakan engage'i attı mı? Ondan sonra atlayın. Ha, item yok. Ondan sonra atlayın arkadaşlar. Demek istediğimi anladınız değil mi? Mesela zaman kaybetmemek istiyorsanız mesela bakın ben burada bunu yaptım. Ulti attım. Bakın E'm hala gelmedi ulti. E vurmak için ben bekledim değil mi? Bunu yapmak istemiyorsanız hemen bunu vurdunuz. Ulti attınız. Direkt flash'a dışarıya çıkın o şekilde. Zaten W'nüz yine dönecektir. Hemen geldiniz tekrar buna vurdunuz. Buna Q attınız. Bu şekilde combo yapabilirsiniz. Çok mantıklı. Kesinlikle yapın. Bunu alıştırın kendinize. Böyle çok mantıklı olabilir. Klasik bir kombodan bahsedecek olursak yine şu combo. Ultim yokmuş pardon. Hemen şimdi normal TR, Türk ZED player'ları Gold, Silver fark etmez. Ego yapmıyorum ya da flame atmıyorum şu anda. Sizin yaptığınız şey şu. W'ye döndünüz. Hatta E'yi bile geç atıyorsunuz. Q'yu yıllar sonra atıyorsunuz. Bunu yapmak yerine arkadaşlar adamı üstünüze doğru baitleyip yani üstünüze dibine kadar girene kadar hop tak, bu kadar basit. Adam tepki veremeyecektir. Adam sizi yakalama derdinde, sizi kaçmak derdinde değil. O adam size geldi yani önünüze. O adam size bu kadar yaklaştıysa sizden kaçmak zaten istemeyecektir. Sizi öldürmek istiyordur. Ya bu ne demek? Adam kaçmayacak. Direkt kafasına vur abi komboyu. Ve adam bayılsın. Ya bu kadar basit. Mantık bu. Anladınız mı? Ya siz işte <laughs> şunu yaptınız abi. W'ye döndünüz, E'yi yıllar sonra attınız, Q'yu yaptınız falan filan. Adam o sırada zaten kaçmayı düşünecektir. Anladınız mı? Adam sizi yakalayamayacak artık adam. Kaçmayı düşünecek. Onun yerine hemen dibine geldiği gibi hop tak. One shot. Bu kadar basit. Combo burada yatıyor.
Bunu da yapabilirsiniz. Mesela siz burada Baron'u force'luyorsunuz. Sizin bir takım arkadaşınız falan filan öldü. İşte buraya vision'ımız yok ki. Vision alalım. Hemen burada vision. Bu Baron'u force'luyorlar. Bu ne abi? Anlıyorum. İşte burada vision olsun. Ne bileyim. Şurada vision olsun. Tamam, o öldü. Ne bileyim. Burada Baron'u force'luyorlar. Siz WE'nizi falan attınız. Bir şeyler yapıyorsunuz falan filan derken işte adamların canları az. Adamlar bir de üstüne direkt var Baron'dan sonra. Siz burada poke atmaya çalışıyorsunuz. Adamların canını düşürmeye çalışıyorsunuz. Adamlar buradan geliyorlar üstünüze. Siz buraya kadar geldiniz. Bir adam buraya geldi. Bakın. Ben burada hepsine damage atıyorum. Ve buradayım. Adamlar direkt alamayacak bile. Hatta şöyle söyleyeyim size.
I have cannot be undone.
Biri dibime geldi. Hatta üçü de dibime geldi. Bakın. Vurduğum hasara bakın. Şu CD şeyi kapatacağım ya. Yanlış gözükmesin. Hop tak. Vurduğum hasara bakın. Ya target şey bot ama yine de fazla vuruyorsunuz. Bu dakikaya göre fed olursanızdan bahsediyorum. Hemen şöyle combo yaptınız. Üstüne adamlar buraya doğru kaçarken hop flash'la şey yaptınız. W'nüz yine döndü. Hop beyinleri yine allak bullak oldu falan filan. Bu şekilde combolar var arkadaşlar. Fantezi kombolarına gelecek olursak. Normal ulti attınız. Yine normal bu şekilde yapmak varken şöyle combo yapmak istiyorsunuz. Hop tak. Buraya dön yani. Şöyle bir combo var dedim, bilir misiniz? Ulti attınız. Bakın. Bak az önce buradaydım ama buraya yine ışınlanıp tekrar buraya gelebiliyorum. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Aynı şey burada da var. İşte buraya kadar geldiniz. Bakın buraya gidiyormuş gibi yaptım. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Buraya geldim. Ya bu fantezi. Ultiye dönmek şeyinizi çöpe atıyorsunuz. Ama çok güzel gözüküyor. Yalan söylemeyeceğim. Ah çok şu gölge çok geride kaldı. Şöyle deneyeyim. Bu şekilde gayet mesela adam hop soru işareti, takım arkadaşının soru işaretini basıyor burada. Bu şekilde yapabilirsiniz. Of çok güzel. Mesela Prowler's Claw'la alakalı yine kombolar göstermek istiyorum sizlere. Chat nerede? Tamam.
Only the weak
Buna ulti attınız. Buna item bastınız. Bu şekilde hepsini aynı anda damage atabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz ulti attığınızda, tamam mı? Adamın arkasına düşersiniz. Adamın arkasına düşüyorum, değil mi? Bakın adamın arkasına düştüm. Bunu bastığınızda da adamın arkasına düşersiniz. Bu ne demek? Siz geriye döndüğünüzde, bir daha göstereyim.
Do not be
Ulti attım. Bakın buradayım. Bunu bastım. Bu ne demek? Siz gölgeye döndüğünüzde gölge burada kalacak. Siz bu adamı vururken ikisine de çarpacak demek olur bu. Ulti attım. Buna döndüm. Hop.
Vurduğum damage'e bakın. Bu şekilde combolar yapabilirsiniz. Hem bir de bu şekilde gölgeye dönerek. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar.
The shadow is
Direkt ulti atmak yerine şöyle yaparsanız, bunu basıp ulti atarsanız eski Zed'in gölgesi gibi bak. Etrafında iki tane gölge olur. Demek istediğimi anladınız mı? Hop tak. Şöyle yaptınız. İki gölge var adamın etrafında. Eski Zed'in ultisi demek bu. Ve üstüne Prowler's Claw'u bastığınız için daha çok damage atıyorsunuz. Böyle şeyler de var. Ne oluyor? Lan oğlum, shift'e basıyorum. Tamam. Bu şekilde gayet güzel. Bir daha orada adam mı varmış? Böyle bir şeyler. Yani bu şekilde. Zed'i counterlayan şeylerden bahsedecek olursak arkadaşlar, Zed'i counterlayan matchup'lar Malphite'dir. Yani böyle de hardcore ölmeyecek şampiyonlar Zed'in hard counter'ıdır. Malphite diyelim. Geçelim. Item'lara gelecek olursak armor item'ları Zed'in en büyük counter'ı arkadaşlar. Zed'e karşı armor spamlarsanız Zed hiçbir şey yapamaz. Hani görüyorsunuz ya mesela. Bana 4 tane mid şampiyonu söyleyin AD. İşte ne bileyim Talon'dur, Qiyana'dır. 4 tane olmasın, aklıma gelmedi. Talon, Qiyana, Yasuo, Yone. Dedin mi? Yasuo işte bu tür matchup'larda adamlar gidip şu build'i yapar mı sizce? Çok nadir değil mi? İnanılmaz nadir. Şunu görür müsünüz? Çok nadir ama bunu Zed matchup'larında yani 5 maçın 3'ünde görürsünüz. En azından şunu 5 maçın 4'ünde görürsünüz. Ama Talon maçındadır, Qiyana'dır ya da Yasuo'dur. Bunları da görmezsiniz. Çok nadir. O yüzden Zed yine high elo'da, yüksek elo'da güçlü olamıyor ne yazık ki. Bu tür şeylerden dolayı. Üstüne Zed'e karşı oynamak istiyorsanız arkadaşlar, minyonların arasında oynayın. İşte bunlar minyon. Ya Zed'in mesela şöyle söyleyeyim. Bakın Q'm 220 vurdu değil mi? Q'm 132 vurdu. 100-100 azalıyor. Yani 100-100 azalıyor dediğim.
without a plan.
Bakın hop 220 hop 132. Yani ikinci çarptığı şeye az vurur. O yüzden minyonların arasında durursanız bile mesela şunu göstereyim ben direkt. Bakın bu kadar vurdum değil mi? Şunun canının fullenmesini bekleyelim. Electrocute da gelsin. Nasıl söyleyeyim bunu? Minyonların arasında olun. Şöyle önünü kapatalım bunun. Bakın bu kadar canı gitti ya. Az önce buradaydı canı. Fark ettiniz değil mi? Bu çok saçma. Ve aynı zamanda exhaust alırsınız Zed'e karşı. Damage atmayacaktır Zed.
Tradition is the corpse of wisdom.
Bu adam nerede? Burada mı? Ne haber? Ne oluyor oğlum?
Evet, böyleydi video. Yani anlatabildiğim, aklıma gelen her şeyi anlattım. Umarım yararlı olur. Umarım daha iyi oynarsınız. Umarım lig atlarsınız. Zed'i seviyorsanız oynamaya devam edin abi. Çünkü bu şampiyonla iyi oynamak mentalinizi gerçekten çok yükseğe çıkartıyor. Bunu söyleyeyim ben. Bu şekilde görüntü ayarlarımı tekrar göstereyim. Bu şekilde. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın abi. Hadi eyvallah.